Kuruluş Osman bol aksiyonlu sahnelerle izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Kuruluş Osman'ın 117. bölümü izleyiciler tarafından sabırsızlıkla beklenmekte. Bu videomuzda Kuruluş Osman'ın 117. bölüm ve ilerleyen bölümleri hakkında çok önemli bilgiler vereceğiz. Komutan Nayman karakteri ölecek mi? Yoksa Müslüman olup Osman Beylerin safına mı geçecek? İsmihan Sultan'ın merakla beklenen ölümü ne zaman yaşanacak? Cerkutay'ın ölümü. Kuruluş Osman kadrosuna veda edecek sürpriz oyuncu kim? Kuruluş Osman bu sezon final verecek mi? Tüm bu soruların ve daha fazlasının cevaplarını öğrenmek için videomuzu beğenip ilerletmeden izlemeye çalışınız. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kuruluş Osman kadrosuna 115. bölümde Moğollar dahil olmuşlardı. Moğolların kadroya dahil olmalarıyla beraber dizide aksiyon sahneleri artmaya devam ediyor. Osman Bey 117. bölümde Komutan Nayman'a büyük bir hamle yapacaktır. Nayman'ı yok etmek için Osman Bey peş peşe hamlelerde bulunacak ve Nayman ordusunun büyük bir kısmını kaybedecektir. Nayman'ın ne zaman öleceği ya da Osman Bey'in safına ne zaman geçeceği oldukça merak edilmekte. Tahminimize göre Kuruluş Osman kadrosuna dahil olan Nayman karakterinin izleyiciler tarafından sevilmesinden dolayı Nayman kadrodan ayrılmayacak ve Müslüman olarak Osman Bey'in safına geçecektir. Nayman'ın Osman Bey'in safına geçip Osman Bey'in alpi olması halinde Osman Bey'in yakın alplerinden birinin kadroya veda edeceğini düşünüyoruz. Osman Bey Büyük Moğol ordusunu mağlup etmeyi başardıktan sonra Osmanlı Devleti kurulmadan önce İlhanlı Devleti yıkılacaktır. İlhanlı Devleti'nin yıkılmasıyla beraber Selçuklu Devleti yıkılacaktır. Kuruluş Osman kadrosuna dahil olduğundan beri Osman Beylere hamle üstüne hamle yapan İsmihan Sultan'ın Osman Bey'e en son hamlesi oğlu Orhan'ı zehirlemek oldu. Fakat Orhan Bey 117. bölümde eski sağlığına kavuşarak ayağa kalkmayı başaracaktır. İsmihan Sultan Osman Bey'i yok etmek için hız kesmeden hamlelerine devam edecektir. İsmihan Osman Bey'e karşı Komutan Nayman'la anlaşma yapacaktır. Fakat yapılacak anlaşmaya rağmen Osman Bey tüm düşmanlarını mağlup etmeyi başaracaktır. Moğollar mağlup olduktan sonra uzun süredir beklenen İsmihan'ın ölümü yaşanacaktır. İsmihan Sultan'ın ölümü 3 ya da 5 bölüm içinde yaşanacaktır. Yaşanan deprem felaketinden dolayı Kuruluş Osman setleri ara vermişti. 2-3 hafta yayılamayan Kuruluş Osman'ın senaryosu hızlanacak ve diziden peş peşe vedalar yaşanacaktır. Ayrıca kadroya yeni karakterler de dahil olacaklardır. Kuruluş Osman kadrosuna veda etmesi beklenen karakterlerden birisi de Cerkutay'dır. Cerkutay karakterinin bu sezon içinde Kuruluş Osman kadrosuna veda edeceğini düşünüyoruz. Böyle bir durumun olmaması halinde Cerkutay ve Ülgen Hatun'un düğün toyunu izleyebiliriz. Böyle bir durumun olması halinde ise kadroya yeni iyi karakterler dahil olacaklardır. Siz hangi iyi karakterin Kuruluş Osman kadrosuna dahil olmasını isterdiniz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz.
Kuruluş Osman kadrosundan ayrılması kesinleşen karakterlerden biri de Öktem Bey karakteri oldu. Öktem Bey sezon başından beri Kuruluş Osman kadrosunda yer almaktaydı. Fakat Öktem Bey karakterine hayat veren oyuncu TRT1'de yayınlanan Alparslan Büyük Selçuklu kadrosuna dahil olacaktır. En geç iki bölüm içinde Öktem Bey ölerek kadrodan ayrılabilir ya da Öktem Bey ölmeyecek ve kadrodan ayrılacaktır. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın ne zaman final vereceği de oldukça merak edilmekte. Yaptığımız araştırmalara göre Kuruluş Osman bu sezon final vermeyecektir. Kuruluş Osman'ın 7. sezonda final vermesi planlanmaktadır. Verilecek finalden sonra Kuruluş Osman'ın devamı niteliğinde Orhan Bey hakkında bir dizi çekilecektir. Sizce çekilecek dizide Orhan Bey karakterine kim hayat verecektir? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.